Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Gâşiyeti, Gaşiye Suresi. Bir önceki sayfada 10. ayet-i kerimede yüksek bir bahçededirler. O gün kimi yüzler mutludur, yaptıklarından dolayı memnundurlar. Yüksek bir cennette, bahçededirler ve orada boş söz işitmezler demiştik. Şimdi yine cümlemiz devam ediyor. Fiha, o cennetlerde, o bahçelerde vardır. Aynün, bir su kaynağı, cariyetün, akan, sürekli akan. Orada akan bir pınar vardır. Fiha, orada vardır. Sürurun, tahtlar, merfuatün, yükseltilmiş. Orada yüksek tahtlar ve ekbabün, ve kadehler, mevzuatün, konulmuş. Yani önlerine konulmuş kadehler vardır orada. Ve nemarigu, ve yastıklar vardır. Mesfufetün, sıra sıra dizilmiş. Ve zerabiyyü, ve değerli halılar, mebsusetün, önlerine serilmiş. Evet, orada akan bir pınar vardır. Orada yüksek tahtlar, önlerine konmuş kadehler, sıra sıra dizilmiş. Saf kelimesinden geliyor. Saf saf, sıra sıra dizilmiş yastıklar, serilmiş değerli halılar vardır. Evet. Efela yenzurune. Bakmazlar mı onlar ilel ibili, deveye? Keyfe huligat, devenin nasıl yaratıldığına. Keyfe huligat cümlesi, yani huligat cümlesi el ibiliden bedel oldu. Evet, peki onlar devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Ve ile semai, ve gökyüzüne bakmazlar mı? Keyfe rufiat, nasıl yükseltildi? Ve ilel cibali, ve dağlara bakmazlar mı? Keyfe nusibet, nasıl dikildi? Nasıl dikildiğine bakmazlar mı? Ve ilel arzi, ve yeryüzüne bakmazlar mı? Keyfe sudihat, nasıl yayıldığına. Evet, onlar devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmazlar mı? Fezekkir. Sen öyleyse sen hatırlat. İnneme ente, ancak sen müzekkirun, hatırlatıcısın. Evet, artık sen öğüt ver. Çünkü sen ancak bir uyarıcısın. Leste, sen değilsin aleyhim, onların üzerinde bir musaydirin, bir zorba. Onların üstünde egemen bir zorba değilsin. İlla men tevella, ancak kim yüz çevirirse ve kefera, ve inkar ederse. Feyuazzibuhu, onu cezalandırır. Allahu Allah, el azabe, azapla, el ekbera, en büyük azapla.
Evet. Ancak kim yüz çevirir ve inkar ederse Allah onu en büyük azapla cezalandırır. Evet, inne ileyna, şüphesiz bizedir. Yalnız bizedir. İyâbehum, onların dönüşü. Kuşkusuz onların dönüşü ancak bizedir. Sümme, sonra inne aleyna, şüphesiz yalnız bizedir. Hisabehum, onların sorguya çekilmesi. Evet, daha sonra onları sorgulamak da ancak bize aittir. Suratül Fecri, Fecr suresi Mekkiyetün, Mekki bir suredir. Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye bu sure selasüne ayeten, 30 ayettir. Evet. Hizb 3, yani 3. 5 sayfanın başı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın adıyla başlıyorum. Er-Rahmani Rahman olan, yani dünyada hem müminlere hem kafirlere inam ve ihsan eden. Er-Rahimi Rahim olan, yani ahirette sadece müminlere inam ve ihsan edecek olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile okumaya başlıyorum. Vel fecri, fecre, şafak vaktine yemin olsun. Ve leyalin ve geceye, aşrin, 10 geceye yemin olsun. Ve şef'i ve çifte, vel vetri ve teke, çift olana ve tek olana yemin olsun. Vel leyli ve geceye yemin olsun. İze yesri, geçip giderken, geçip gitmekte olan geceye yemin olsun. Ki hel fi zalike, bunlar da var değil mi? Gasemün, bir yemin. Evet, lizi hicrin, akıl sahipleri için. Evet, yani aklı olan kimse için bunlar yemine konu olacak kadar önemli değil midir? Evet, yemin olsun şafak vaktine, 10 geceye, çift olana ve tek olana, geçip gitmekte olan geceye. Akıllı olan kimse için bunlar yemine konu olacak kadar önemli değil midir? Elem tera, görmedin mi? Keyfe feale, nasıl yaptı Rabbüke, Rabbin, bi'adin, Ad kavmine. Evet, yani ne yaptığını görmedin mi? Rabbin ne yaptı Ad kavmine? Evet, Ad kavminden bedel kimdir o Ad kavmi? İrame, zatil imadi, sütunlar sahibi İrem'e. Elleti lem yuhlak. Evet, öyle bir İrem ki o elleti lem yuhlak, yaratılmadı, yaratılmamış, mislüha benzeri, fil biladi, ülkelerde. Evet. Görmedin mi Rabbin ne yaptı Ad kavmine? Ülkeler içinde benzeri yaratılmamış olan sütunlarla dolu İrem'e.
Evet, ve Semuda ellezine câbü yontan es-sehra kayaları bilvadi o vadide. Evet, yani vadide kayaları oyarak şehir yapan Semud'a ve Firavne ve Firavun'a zil evtadi kazıklar sahibi kazıklı Firavun'a ellezine dagav ki onlar bunların hepsi azgınlık ettiler fil biladi o ülkelerde. Evet, oralarda durmadan fesat çıkardılar. Fe ekseru ve arttırdılar fiha o ülkelerde, o beldelerde el fesade fesadı bozgunculuğu. Fesabbe bu yüzden yardırdı aleyhim onların üzerine Rabbüke Rabbin sevda azabin azap kamçısını. Evet, yani kırbaç gibi ceza yağdırdı onların üzerine. İnne Rabbeke şüphesiz Rabbin lebil mirsadi gözetlemededir. Her şeyi yakından izlemektedir. Tekrar toplu mealimize bakalım. Orada akan nice kaynaklar, orada yüksek tahtlar, hem de önlerine konmuş kadehler, sıra ile dizilmiş yastıklar, serilmiş nefis halılar vardır. İnsanlar o devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yerin nasıl yayılıp döşendiğine ibretle bakmazlar mı? Resulüm onlara öğüt ver ve uyar. Sen ancak bir öğüt verici ve uyarıcısın. Sen o inanmayanların üzerinde zorlayıcı, baskıcı değilsin. Evet, yani iman ettirmek için zorlama yoktur. Ancak kim imandan yüz çevirir ve küfre saparsa Allah da onu en büyük azap ile cezalandırır. Şüphesiz onların dönüşleri ancak bizedir. Sonra onların hesabını görmek de yalnız bize aittir. Evet, Fecr suresi Mekke döneminde nazil olmuş 30 ayet. Adını ilk ayetinde geçen Fecr kelimesinden almış. Ve tan yerinin ağarmasındaki fecre, derecesi yüksek olan 10 geceye. Evet, genellikle Zilhicce'nin ilk 10 gecesi olduğu söylenmiş. Yine Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü olduğuna dair rivayetler de vardır. Evet, yine çift ve tek olarak yaratılan şeylere geçip giderken geceye yemin olsun ki bunlarda ibret alacak akıl sahibi için birer yemin değeri vardır.
Görmedin mi Rabbin nasıl yaptı Ad kavmine? Kıymetli sütunları, yüksek bina ve köşkleri olan şehirler arasında benzeri yapılmamış İrem'e. Vadilerde kayaları oyup evler yapan Semud kavmine. Ordu ve saltanat sahibi. Evet, burada kazıklar sahibi ifadesiyle, yani ordusunun çokluğu dolayısıyla konakladığı yerlerde fazlaca çadır ve kazık kullandığı için ayette kazıklar sahibi Firavun'a diye geçmiş. Evet, yani ordu ve saltanat sahibi Firavun'a ki bunlar o ülkelerde Allah'a ve inananlara karşı tuğyan etmişler, azgınlık etmişlerdi de böylece oralarda fesadı, kötülüğü çoğaltmışlardı. Bu yüzden Rabbin onların üzerine bir azap kamçısı salıverdi. Çünkü Rabbin elbette gözetlemektedir. Her an kullarını görüp gözetendir. Sadakallahu azim. Evet, hemen yine irabımıza bakalım. Fiha bir önceki sayfadaki 10. ayet-i kerimedeki cennet için sıfattır. Aliyetin cennetin birinci sıfatıdır. La tesme'u cümlesi ikinci sıfatıdır. Fiha cümlesi de üçüncü sıfatıdır. Fiha zarf-ı müstakar mukaddem haber aynın muahhar müptedadır. Müpteda haberden meydana gelen isim cümlesidir. Bu isim cümlesi mahallen mecrurdur. Fi harfi cer ha mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Veya kainetün diyebiliriz. Cariyetün sıfat aynün mevsufudur. Evet, fiha yine zarf müstakar mukaddem haber sururun muahhar müptedadır. Merfuatün sıfat sururun mevsufudur. Cariye ismi fail, merfua yine rafa'dan ismi mef'ul, müfret müennes, ayn müfret isim, müennesi semai, müennes olarak kullanılan bir kelime Arapçada. Evet, vav atıf ekvabün matuf, sururun matufun aleyhtir. Mevzuatün sıfat ekvabün mevsufudur. Evet, küp kelimesinin çoğulu. Mevzua vazadan isim mef'ul müfret müennes. Yine vav atıf nemarigu mesfufetün matuf ekvabün matufun aleyhtir. Masfufetün sıfat nemarigu mevsufudur. Evet, mesfufe yine saffeden nedir? İsm mef'ul müfret müennestir.
Evet. Nemarigu nümrugatun ya da nümrugun lafzının cemisidir. Yastık anlamında. Nemarigu nedir? Müntehel cumu sigasında olduğu için gayrı munsarıf. İki illet yerine geçen bir illetle gayrı munsarıftır. Evet, ve ötreyle merfu olmuş. Vav atıf zerabiyyü matuf nemarigu matufun aleyh mebsûsetün sıfat zerabiyyü mevsufudur. Mebsûsetün bessenin ismi mef'ul müfret müennesi. Zerabiyyü zerbiyetün kelimesinin çoğuludur. Halı, halılar anlamında. Evet. Hemze istifam soru harfidir ve inkar ifade eder. İstifamı inkaridir diyoruz. Evet, yani onlar ibret nazarıyla bakmıyorlar mı? Bakmıyorlar şeklinde bir olumsuzlama anlamı vardır. Yani gerçek manada bir anladığımız hani manada bir soru, gerçek manada bir soru anlamı yoktur kendisinde. İnkar anlamı vardır. İstifamı inkaridir diyoruz. F atıf harfidir. Evet, la yanzurune nazara yanzurudan nefi istikbaldir. Ve bu cümle mukadder, gizli bir müstenife cümlesi üzerine matuftur. Evet, eyunkirune fela yanzurune demektir. Evet, yani la yanzurune cümlesi yunkirune cümlesi üzerine atfedilmiştir. Dolayısıyla i'raptan mahalli yoktur. İraptan mahalli olmayan müstenife cümlesi üzerine atfedildiği için. İlel ibili la yanzurune'nin mef'ulü bih gayri sarihidir. İla harfi cer, el ibili mevsufu la yanzurune müteallakıdır. İbil müfret isim. Evet, keyfe huligat. Keyfeye baktığımız zaman haldir. Fiil, yani keyfeden sonra fiil gelirse nedir? Keyfe haldir. O fiilin ya failinden ya mef'ulünden haldir. Burada tahtındaki huligatın tahtındaki hiyeden haldir. Evet, mahallen mensuptur. Lafzen fetha üzere mebnidir. Huligat cümlesi. Huligat müfret müennes, haleganın meçhulü, fiili mazimiz. Bu cümle el ibiliden bedeldir. Bedel cümlesidir ve nedir? Mahallen mecrurdur. Evet, o deveye, yani devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı şeklinde. İbil ile kastedilen nedir? Onun nasıl yaratıldığıdır. Evet, bedel dediğimiz zaman zaten yani bir önceki kelimeden asıl kastedilenin ne olduğunu açıklayan kelimeye bedel diyoruz. Dolayısıyla huligat cümlesi bedel cümlemiz olmuş. Bedeli iştimal olması lazım. Evet, vav atıf ile semai cümlesi. İle semai keyfe rufiat cümlesi matuf. İlel ibili keyfe huligat cümlesi matufun aleyh.
Evet. Keyfe yine hal. Rufiat cümlesi es-semaiden bedeldir. Mahallen mecrurdur. Rafi'anın meçhulü rufi'a. Müfret manesi rufiat olarak gelmiş. Yine vav atıf ilel cibali keyfe nusibet cümlesi matuf ile semai cümlesi matufun aleyh. Evet, keyfe yine nusibetin tahtındaki hiyeden hal. Nusibet naibi, meçhul fiil tahtında hiye naibi fail. Evet, ve ilel arzı aynı şekilde <clears throat> bir önceki cümleye matuf. Keyfe hal sudihat cümlesi el arziden bedel. Sadaha meçhulü sudiha. Satıh kelimesini kullanıyoruz. Evet, arz yine müfret isim arz. Arazi olarak bunu yine Türkçe'de kullanıyoruz. Toprak, yeryüzü anlamında. Fa fa fasiha zekir emre hazır zekkeranın yani zekeranın tefile geçmiş halinden emre hazır müfret müzekker muhatabı tahtında ente fail. Ve bu cümle nedir? Mukadder bir şartın cevap cümlesidir ve mahallen meczumdur. Mukadder şart nedir? İnlem yetteiz el küffaru bi delaili kudretillahi fezekkir. Evet, o kafirler, inanmayanlar Allah'ın kudret delillerinden öğüt almıyorlarsa sen onlara öğüt ver. Evet. Şeklinde nedir? Mahsuf, mukadder bir şartın cevap cümlesidir. Yani bunlardan ibret almıyorlarsa madem sen onlara öğüt ver şeklinde anlayabiliriz. Evet, inne normalde ismin nasb haberini raf eden bir harftir. Fakat kendisine ma bitiştiği zaman ma'yı kafe diyoruz. Yani engelleyen ma. Neyi engelliyor? İsmin innenin artık ismini nasb haberini raf etmesini ve tekit anlamı ifade etmesini engelliyor. Artık edatı hasır oluyor. Ancak anlamına geliyor innema. O yüzden innemaya kafe ve mekfüfe diyoruz. Yani ma kafedir, inne mekfüfedir. Yani amelden bozulan artık innedir. Evet, ente müptedadır, müzekkirun haberdir. Müzekkir zekeranın ismi faili, zekkera ismi faili, müzekkirun tefil babından ismi fail olarak gelmiş. Ente lafzen fetha üzere mebni mahallen müpteda olmakla merfudur. Leste aleyhim cümlesi istinaf cümlesidir. Leyse nakıs fiil, T ismi bir musaydirin zarf müstakar haberidir. Aleyhim musaydir olan ismi failin mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani ala harfi cerhim mecruru musaydir müteallakıdır.
Evet. Sin iledir esasında, museydirdir fakat sada dönüşmüş. Saydara'nın ismi faili. Saydara, yusaydiru, saydareten ismi faili musaydirun olarak gelmiş. Lafzen harfi cerin ismi olmakla mecrur, mahallen leyse'nin haberi olmakla mensuptur. İlla istisna edatıdır. Men müstesna olmakla mahallen mensup, lafzen sükun üzere mebnidir. Men ismi mevsul, tevella sılası. Vav atıf, kefera cümlesi matuf, tevella matufun aleyh. Bu cümlelerin ikisinde iraptan mahalli yoktur. Vela'nın tefeule geçmiş hali tevella. Fiil mazi müfret müzekker gaibimiz. Kefera'da fiil mazi yine müfret müzekker kalıbımız. F atıf harfi yuazzibi cümlesi matuf. Mukadder bir müstenife cümlesi matufun aleyhtir. Yuazzibi fiil, Allahu fail, hü mef'ulü bihtir. El azabe mef'ulü bihidir. Düzeltelim. Mef'ulü mutlağıdır yuazibünün. Evet. El ekbere sıfat, el azabe mevsufudur. Azap müfret isim, ekber yine keburanın ismi tefdili. Yuazibü azebenin tefile geçmiş hali azzebe yuazzibü olarak gelmiş. İnne ileyna iyabehum cümlesi taliliye yani sebep bildiren bir cümledir. Evet, inne ismin nasb haberini raf eden bir harftir. İyabehum ismidir. İleyna haberidir. Zarf-ı müstakar haberidir. Öne geçmiş, isminden önde gelmiş. İla harfi cer na mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. İyabe muzaf ve muzafün ileyhtir. Ebenin mastarı iyab. Ve sümme atıf harfi inne aleyna hisabehum cümlesi matuf, inne ileyna iyabehum cümlesi matufun aleyhtir. İnne'nin ismi hisabedir, aleyna haberidir. Hisap muzaf ve muzafün ileyhtir. Hisap müfret isim hasibeden. Evet. Vel fecri vav harfi cerdir ve yemin anlamı ifade eder. El fecri mecrurudur. Mahsuf uksimü müteallakıdır. <clears throat> Uksimü el fecri cümlesi iptidaiye cümlesidir. Başlangıç cümlesidir. Vav atıf leyalin matuf, el fecri matufun aleyhtir. Aşrin sıfat leyalin mevsufudur. Leyalin takdiran esre ile mecrurdur. Leyalin idi. İki sakin bir araya geldiği için ne oldu? Y hasfedildi.
Yani nedir? Leyalin mahsuf ye üzerindeki esre ile takdiran mecrurdur diyoruz. Vavatıf eşşefi matuf leyalin matufun aleyhtir. Vavatıf elvetri matuf eşşefi matufun aleyh. Vavatıf elleyli matuf. Veya hepsini el fecr üzerine atfedebiliriz kısaca. Hepsinin matufun aleyhi el fecirdir diyebiliriz. Evet. İza zarftır. Mahsuf uksimünün burada mevcut olan el fecriden önce var olan uksimünün mef'ulü fihidir. Mahallen mensuptur. Lafzen sükun üzere mebnidir. İza muzaf yesri muzafün ileyhtir. Yesri sera yesriden fiil muzari müfret müzekker gaiptir. Yesri şeklinde. Fakat hafiflik için y hasfedilmiş. Hem yazılıştan hem okunuştan, hem kıraatten hem kitabetten hasfedilmiştir. Fakat ne diyoruz biz? Takdiran zammı ile merfudur diyoruz. Y orada var olmadığı için ne diyoruz? Takdiran irabını almıştır diyoruz. Evet, Y neden hasfedilmiş? Önceki ayet-i kerimelerin hani sonlarına uygun olması için, uyumlu olması için. Fecri, aşrin, vetri ve şef'i şeklinde hep esreli gelmiş. Dolayısıyla veya son harflerine hani baktığımız zaman hepsi mecrur. Evet. Sakin bir harf yok diyebiliriz. Yani uyumlu olması için ne olmuş? Y hasfedilmiş. Peki burada durduğumuz zaman, tecvid yönünden baktığımız zaman ra kalın mı okunur, ince mi okunur diye bir soru aklımıza gelebilir. Şöyle ki burada kıraat neticesi hasfedilen y harfini dikkate alarak vakfedersek, evet, yani y'yi göz önünde bulundurarak vakfedersek ra'yı ince okuruz. Fakat tamamen el fecri üzerine matuf yaparak okursak ne olur? O zaman ra kalın okunmuş olur. Evet, yani mahsuf y'yi dikkate alarak okursak yani esreli varsayıp ince okuyoruz. Fakat y'yi artık tamamen mahsuf olarak kabul edip o şekilde bu niyetle okuduğumuz zaman da ne oluyor? Kalın oluyor makabli fetalı olduğu için. Evet, hel istifham harfi fi zalike zarf-ı müstekar mukaddem haber kasemin muahhar müptedadır. Fi harfi cer za mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Za ismi işaret lam lamül buğut kef harfi hitaptır. Lizi hicrin gasemünün zarf-ı müstekar sıfatıdır. Lam harfi cer zi mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Zi muzaf hicrin muzafün ileyhtir.
Zi kelimesi nedir? Özel altı ismimizden bir tanesi. Esma-i Sitte'ten bir tanesi sahip anlamında. Ve ne yapmış? İrabını y ile almış. İsme muzaf olmuş. İrabı harf ile oluyor. Ve cer halinde y ile iraplanıyor. Elemtara istinaf cümlesidir. İrapsa mahalli yoktur. Ra'a yera'dan cahti mutlak lem yera müfret müzekker muhatap lem tera olarak gelmiş. Ra'a hem mehmüs hem nakıs bir fiilimiz. Keyfe haldir. Feale fiil rabbüke faildir. Rab muzaf hü muzafün ile Rab muzaf kef muzafün ileyhtir. Bi adin B harfi cer adin mecruru feale müteallakıdır. Mef'ulü bir gayri sarihimiz. Feale rabbüke cümlesi ra'anın iki mef'ulü yerine kaimdir. İki mef'ulü yerine geçer. Evet. İrame bedeldir veya atfı beyandır. Ad kelimesinden bedeldir. Gayrimunsarif olduğu için alemiyet ve te'nis illetleriyle gayrimunsarif olduğu için feta ile mecrurdur. Evet, zati yani irame muzaf, zat muzafün leyh, zat muzaf, el imat muzafün leyhtir. Zat sahip manasına gelen zü kelimesinin, yani buradaki zü kelimesinin müennesidir. Zatün irabı harekeyledir. Esre ile mecrur olmuş. İmat sütunlar anlamında cemi lafzımız. İrem yine özel ismimiz zaten. Elleti İrem'in ikinci sıfatı. Mahallen mecrur. Lafzen sükun üzere mebni. Lem yuhlak cümlesi sıla cümlesi. İraptan mahalli yok. Halaga yahlugu. Cahti mutlak lem yahluk. Meçhulü lem yuhlak olarak gelmiş. Misluha naibu fail. Mislü muzaf ha muzafün ileyh. Fil bilat. Lem yuhlağın mef'ulü bih gayri sarihi. Evet. Vav atıf semüde matuf bi adin, yani adin matufun aleyhtir. Dolayısıyla başına bi geçer. Dolayısıyla semüde feta ile mecrur olmuştur. Semüd de alemiyet ve te'nis illetleriyle gayrimunsarıftır. Feta ile mecrur oluyor. Ellezine sıfat semüd mevsufudur. Ellezine mahallen mecrurdur. Lafzen feta üzere mebnidir. Cabü sıla cümlesi iraptan mahalli yok. Cabe'nin çoğulu cabe, cabe, cabü olarak gelmiş. Es-sahra mef'ulü bih bilvadi mef'ulü fihtir diyebiliriz. Bir harfi cer elvadi mecruru cabü müteallakıdır. Aslında elvadidir. Ye tahfif için, hafiflik için hasfedilmiş. Dolayısıyla takdiran mahsuf ye üzerindeki esre ile mecrurdur diyoruz.
Evet, yine vav atı Firavne matuf, Semud matufun aleyh, Firavun da gayrimunsarıf, alemiyet ve ucume illetlerinden dolayı ve feta ile mecrur olmuş. Zi Firavun'un sıfatıdır. Y ile mecrurdur. Zi muzaf, el evtad muzafun ileyhtir. Ellezine Firavun'un ikinci sıfatıdır. Mahallen mecrurdur. Lafzen fetha üzere mebnidir. Dagav cümlesi sıla cümlesidir. İrabtan mahalli yok. Fil bilat dagavın mef'ulü fihidir. F atıf harfi ekseru fihel fesat cümlesi matuf. Dagav cümlesi matufun aleyhtir. Eksera fiil vav faildir. Kesura'nın ifale geçmiş hali eksera, eksera, ekseru olarak gelmiş. Fiha halidir. Ekseru'daki vav'dan haldir. Zarf-ı müstakar haldir. Kainen fiha veya kainine fiha demektir. Çoğul olduğu için vav kainine fiha demektir. El fesade mef'ulü bihtir. Fesat fesededen mastar. F atıf harfi sabbe cümlesi matuf, ekseru cümlesi matufun aleyhtir. Sabbe muzaf bir fiilimiz, fiili mazimiz. Aleyhim mef'ulü bih gayri sarihtir. Ala harfi cerhim mecruru sabbe müteallakıdır. Rabbü sabbenin failidir. Rabbü muzaf, kef muzafün ileyhtir. Sevda sabbenin mef'ulü bihidir. Feta ile mensuptur. Sevda muzaf, azap muzafün ileyhtir. Sevt kamçı anlamında müfret isim. İnne rabbeke taliliye yani sebep bildiren bir cümledir. İnne ismi nasb haberini raf eden harf, Rabbe ismi le bil mirsat yani bil mirsat haberidir. Zarf müstakar haberdir. B harfi cer el mirsadi mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Rab muzaf kef muzafün ileyhtir. Lam lamül müzahlakadır. İnnenin haberinde gelen lamdır. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur diyelim. İstifade ettiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmazsanız seviniriz diyelim. Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.